Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı başvurularının 29 Mayıs itibarıyla başladığını duyurdu.
Milli Eğitim Bakanlığı, İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı başvurularının 29 Mayıs itibariyle başladığını duyurdu. 3 Eylül'de düzenlenecek sınavın uygulama kılavuzu da bakanlığın internet sitesinde yayımlandı. 3 Eylül 2023 Pazar günü saat 10'da gerçekleştirilecek olan sınavın sonuçları 22 Eylül'de yine MEB'in internet adresinden açıklanacak. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, daha önce 860 TL'lik bursu alacak 100 bin öğrenciden 30 bininin depremzedelerden oluşacağını duyurmuştu. Milli Eğitim Bakanı Özer, 100 bin çocuğumuzun faydalanacağı ve bu kontenjanın 30 binini afet bölgemize ayırdığımız 3 Eylül'de gerçekleşecek İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı başvuru ve uygulama kılavuzu Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet adresinden yayımlandı. Eğitimde fırsat eşitliği ilkemizle Anadolu'da ulaşmadığımız tek bir hane, tek bir evladımız kalmayacak. Çocuklar bizim, yarınlar hepimizin dedi.